İyi günler dostlar. Bugün için düşündüğüm maçlar bu şekilde, yani oran şekilde bu şekilde çıktı. Trabzon maçında iki bir gol, Helmond maçında iki bir gol, Marsilya maçında iki bir gol. Lisbon maçında tam güvenemedim arkadaşlar. O yüzden bir buçuk üst olarak bakalım. Ee, oranlar canlı da yükselir arkadaşlar. Hani bunlara aldanmayın. Yani mesela bu bir on beş dakika sonra bir yetmiş bir seksen oluyor. Hani ben e, hepsini oynamayın. Kupondan yana değil de yani canlı oynarsanız, tek tek oynarsanız kazanacağınızı düşünüyorum ki ben bu şekilde kazanıyorum. Hani bunun da zaten en büyük örneği benim. Ee, eğer siz benim verdiğim şekilde kaybediyorsanız burada sorun sizdedir. Benim e, Telegram grubumuza ve Facebook e, grubumuza gelebilirsiniz. Aşağıda linkleri vardır. Bana destek olmak için kanalı beğenin, videoya yorum atın. Abone olun, yapın bir şeyler işte. Geçenki paylaştığımız maçların hepsi gelmiştir. Ee, bu seneye daha iddialı bir şekilde başlayacağım arkadaşlar. Şu an biraz kısır maçlar. Oran şikeleri falan gelecek. Bir tane site var, size onu göstereceğim. Gayet iyi bir site. Bakalım neler olacağını hep birlikte göreceğiz. Kendinize iyi bakın.